Yine çok canımızı sıkan bir başka konuya, aslında bir süredir Türkiye'de işte onlarla ilgili çıkacak yasayla başlayan tartışmalardan bugüne geldik. Kendi kendine gelin güvey olan belediyeler var. Bunlardan birisi de Gebze'de yaşandı. Bir hayvan katliamı, bir vahşet yaşandı. Çok uzaktan görüntülerini gösterebilirsek Sözcü televizyonu paylaşmış. Onu izleyelim, sonra devam edelim. Evet. Görüyorsunuz hızlıca hayvanlar önce iğne yapılıyor. Daha sonra oradaki konteynerlara dolduruyorlar. Can verdikten sonra büyük ihtimalle. Çok organize bir iş gerçekten. Evet. Görüntüler bu şekilde görüyorsunuz. Görevlileri orada hayvanlara iğne yaptıktan sonra sanıyorum hızlı bir şekilde içeri götürüyorlar ve can verdikten sonra da konteynerlara yüklüyorlar. Korkunç bir şey. Gebze'de halk ayağa kalktı. Aslında tüm Türkiye'de öyle. Resmen vahşet görüntüsü bunlar. Yani daha ötesi yok. Ne diyeceksin? Ben gerçekten çok üzgünüm bu tablo karşısında.
Şimdi aslında bütün böyle toplumda ne olup ne bittiğiyle beraber değerlendirmek gerekiyor. Oğuz'dan bir link rica ediyorum. Daha önce yaptığımız bir haberde bir başlık kullanmıştık Lale. O başlığa, o habere baksınlar izleyicilerimiz. Neydi biliyor musun? Yani köpekleri çukurun içerisine atıyorlardı. İlk katliamlar böyle başlamıştı. Ve bu katliamlardan sonra da şunu söylemiştik. Toplumu ölüme alıştırıyorlar. Ölümü normalleştiriyorlar. Bu toplumun her kesimine sirayet edecek. Çünkü bu iş yumuşadı ifadelerini kullanmıştık. Hakikaten de dediğimiz gibi oldu. Bak, hayvan katliamıyla beraber 3 ay önceki hayvan katliamıyla beraber biz daha fazla şiddet haberi okumaya başladık, değil mi? Çünkü kan, çünkü çukur, çünkü ölüm normalleşti toplumda. Dedik ki yapmayın ya, yapmayın, yapmayın arkadaş. Bu topluma bu kadar kötülüğü yapmayın. Dinletemedik. Yahu arkadaş, net olarak söyleyeceğim. Bak, net olarak ifade edeceğim. Her şeyi anlattık. Mitolojiden anlattık. Osmanlı döneminden anlattık filan. Türkiye Cumhuriyeti yıkılır ve çöker. Bu kadar kötülüğe. Bu kadar çürüttüğünüz insan malzemesine geleceğimiz nokta budur. Türkiye Cumhuriyeti bölünür, parça parça olur.
Bunun başka bir izahı yok.
Link hazır. Erk, orada verelim istersen. Link verelim mi ekrana?
Linki verelim, varsa linki verelim. Söylemiştik çünkü. Ondan sonra demiştik ki hani bu iş böyle devam ederse toplumun geneline de sirayet edecek ve insanlar da çok rahat öldürülmeye başlayacak demiştik. Ne yazık ki. Yani şunu söylemek istemiyorum. Söylediğimiz oluyor demek istemiyorum ama maalesef ne söylersek o çıkıyor Lale. Veririz sonra linki bulamadım.
Ekrana. Evet, sen devam et, sen devam et. Evet, korkunç bir şey yaşadık. Şimdi bir izleyici dedi ki Gebze ve Darıca mıydı? Biraz yukarıda. Her cuma bunu yapıyormuş. Evet, Gebze ve Darıca Belediyesi aslında yıllardır bunu her cuma yapıyormuş. Barınaklara eleman veremeyiz diyorlarmış. Kaç defa yakaladık, polis çağırdık, polis gelmiyor. Ya küçücük, küçücük kedi yavruları var. Onların ne zararı, hadi tamam büyük köpeklerden korkuluyor ediyor falan. Yani bunu ben kabul etmiyorum da hadi mazeret olarak onu dile getiriyorlar. Küçücük kedi yavrularını ne zorunuz vardı ya? Ne zorunuz vardı? El kadar.
Ya Lale, yani akıl almayacak bir şey gerçekten. Yani sokaklar güvenli hale gelecekmiş değil mi? Sokaklar, çünkü köpekler kadınları ve çocukları kesiyorlardı, zarar veriyorlardı. Ya parça parça yaptınız ya her şeyi. Parça parça yaptınız. İstanbul Sözleşmesi'nden çıktınız. Kadınlar öldürülüyor. Bak öyle enteresan bir şey ki senin yayında da konuştuk. Bunu bir kere daha söylemek isterim. Bu çok önemli bir şey çünkü. Bu böyle içimizi karartan bir şey ama önemli. Yani neyin nasıl gerçekleştiğine dair bir bilgi. Bu bilgi kadın cinayetlerini durduracağız platformundan gelen bir bilgi. Ne diyorlar biliyor musun? Şaşkınca şunu ifade ediyorlar. Gülsüm Kav arkadaşımızdır. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızdır. Aynı zamanda da genel temsilcisidir. Diyor ki şaşkınlık içerisinde İstanbul Sözleşmesi kaldırıldıktan sonra hamile kadınların DASK öldürüldüğünü gördük diyor. Ama diyor başka bir şey daha görüyoruz Türkiye'de diyor. Hiç olmayan geçtiğimiz yıllarda ya da çok münferit, çok az sayıda rastlanan anne cinayetlerini ve abla cinayetlerini görüyoruz diyor. Bu ne demek? Bu şu demek. Çocuklar annelerinden, ablalarından uyuşturucu parası istiyorlar.
Anneler ve ablalar bu parayı bulamayınca da o kafayla ailesinden insanları öldürüyorlar demek. Şimdi bunu söylüyoruz bak, hep sistem, sistem, sistem diyoruz ya. Sistem diyoruz ya. Köfteci Yusuf'a değil, satanizme değil, işte o insel denilen gruplara, C31'e, Discord'a filan değil, kurduğunuz çürük sisteme ve bu sistem içerisinden, bu yoz sistem içerisinden kimlerin para kazandığına bakacaksınız. Bu paraları siz kazandınız be kardeşim hep.
Evet.
Hep siz kazandınız, hem de illegal işlerden kazandınız. Bak anlatıyoruz, et sektörünü anlatıyoruz işte. Uyuşturucu sektörünü yıllardır anlatıyoruz. Yıllardır anlatıyoruz. Ya büyük iddialar ve kanıtlanan iddialar. Sedat Peker'in fırtınasıyla başlayan iddialar bize uzanmadı uyuşturucu pazarında. Son başbakan Binali Yıldırım'ın oğluna uzandı. Ama yani siz gerçek anlamıyla şunu sordurmalısınız artık bu iktidara. Siz bize ne yapıyorsunuz ya? Sizin derdiniz ne kardeşim? Siz bizim hayvanlarımıza, siz bizim kadınlarımıza, siz bizim çocuklarımıza, siz bizim insanımıza, emeklimize ne yapıyorsunuz ya? Bunu sormak gerekiyor. Bak, çok ilginç. Daldan dala gidiyoruz belki bu akşam ama şimdi haberlere de geleceğiz.
Evet.
Şimdi bak, bu Barış Terkoğlu bir haber yapmıştı ya. Bir haber yaptı. Dedi ki ya çok şaşkınım dedi gazeteci arkadaşımız. Ya herkes dedi Sedat Peker'in numarasını soruyor.
Evet.
Sedat Peker'e ulaşmak istiyor dedi. Tamam. Şimdi evet, Sedat Peker'e herkes ulaşmak istiyor. Tamam mı?
Aynen öyle.
Ve Sedat Peker bence elinden geldiğini yapıyor. Benim kafamda da oturmuyor aslında. Yani bunu yapmamalı bence. Neden bunu yapmamalı? Ya çünkü bunun sonu yok, anlıyor musun? Yine sistem tek tek bireyleri evet kurtarabiliriz ama bireylerin bir şey yapmasına olanak vermeliyiz. Çünkü taşıma suyuyla değirmen dönmez. Ya Lale, bak yemin ediyorum sana. Bugün gelen Sedat Peker telefon, ne olur abi, yalvarıyoruz abi. Biz batağa düştük abi. Çocuğumuz aç abi. Lütfen bize yardımcı ol abi diyenlerin sayısı, temin ederim ki izleyiciyi, yüzün üzerinde ya. Yüzün üzerinde. Ya burada çok acıklı bir durum var. Çok açıdan acıklı bir durum var burada. Ne biliyor musun o? Ya devlete güven bitmiş. Bitmiş. Bak diğer arkadaşlarıma da böyledir. Eminim ki. Yani Barış Terkoğlu yarın bir yazı yazsın. Bu istatistiğin çoğaldığını göreceğiz biz.
Ya da Timur bir yazı yazsın. Ya da işte yani Sedat Peker'in haberlerini yapan, Sedat Peker'le bir biçimde iletişime geçmiş olan gazetecilerden söz ediyorum. Tamam, yapsınlar, sayının çok arttığını görecekler. Ben dün haberi yaptıktan sonra bugün Sedat Peker'den başka bir şey okumadım. Mail kutumda. Çok acayip bir şey. Bu devlete, toplumun ne kadar güvenmediğini, devletten ne kadar umudunu kestiğini gösteriyor. Tamam, burada acayip bir şey var. Türkiye'de akıl dışı bir sosyolojik kırılma oluyor. <laughs> O kadar büyük bir fenomen ki bu işler. O kadar büyük görüngüleri, o kadar büyük dersleri var ki. Bak bu kadar toplumsal beklentinin, yıkıntının olduğu yerde muhalefet de bu insanları örgütleyemiyor. Akıl dışı bir serüvenin içerisindeyiz Türkiye'de. Sonuç itibariyle herkes ya, muhalefet demiyor bak. Bana şunu yazmıyorlar. Ya lütfen bizi Özgür Özel'le görüştürür müsün? Ya da bir CHP milletvekiliyle görüştürür müsün demiyorlar. Derdimizi anlatacağız. Sedat Peker'le görüştürür müsün? Ya da dönem dönem olur bu. Kimle? Haluk Levent'le. Abi ne olur Haluk Levent'e ulaşmak istiyoruz biz. Yahu şimdi şunu sorarlar adama. Sizin hiçbir misyonunuz kalmamış ki ya. Hiçbir misyonunuz kalmamış devlet olarak. Gerçekten kalmamış. Bir yandan da şimdi bu haberleri de yasaklarlar artık. Çünkü devletin bir şey yapamadığı ortaya çıkar. Tıpkı depremlerde çadır veremeyen devleti, çadır satan devleti başkaları çadır verdiğinde de bunlara hoş karşılamaması gibi. Başkaları da yardım yaptığında bunlara hoş karşılamaması gibi. Ya net ve açık söyleyeceğim. Rezilsiniz be kardeşim. Rezilsiniz ya. Ya bu kadar halk düşmanlığı, bu kadar canlı düşmanlığı, bu kadar yaşam düşmanlığı, bu kadar bunun üstüne beceriksizlik, bu kadar bunun üstüne hırsızlık olmaz ya. Dünya tarihinde görünmedi bu. Bak dünya tarihinde görünmedi. Hepsinin bütün böyle rezil rejimlerin belli yönleri vardı. Tamam mı? 12 Eylül rejiminin bile 12 Eylül rejiminin bile kuralları vardı. Kaideleri vardı. DGM mahkemelerinin bir raconu vardı. Derdi ki kardeşim bunlar suç yani. Bu suçu yaparsan başına gelecekler bunlar. Müebbet. Bunun dışında suç yaratmazdı. Bunun dışında toplumu manipüle etmezdi. Bunun dışında bir şey olmazdı. Ya bu kadar rezil olmayı nasıl başardınız arkadaşlar? Bir de bununla övünüyorlar ha. Yani şahlanış Türkiye, yakarış Türkiye.
Yani yeni Osmanlı filan. Böyle bir durumdayız. Hayvan katliamına son olarak şunu söyleyeceğim. Farklı bir şey söylemeyeceğim. Bu kadar vicdansızlık, bu kadar toplumu çürütmek, ama bu kadar onursuzluk ve üstüne bu kadar yalan. Ya yalan söylüyor göz göre göre. Gebze Belediye Başkanısın sen ya.
Evet, bir de şey yalanlama yaptı. Bu işte ilgili olanlara gerekli işlemler yapılacakmış, basın açıklaması.
Ya ben şöyle söyleyeyim, bana işlem yapsınlar.
Komedi.
Lütfen bana işlem yapsınlar. Ben de bunu paylaşacağım. Bu kadar haysiyetsiz bir şey görmedim. Gözümüzün önünde köpek öldürüp ondan sonra da trafik kazası oldu diyen bir şey haysiyetsiz bir sistemdir. Haysiyetsizsiniz arkadaş siz. Hayvan yasası meclisten geçerken fotoğraf çektirenler de haysiyetsizdir. Ya sizin kazanacağınız paralar, tamam mı? Kazanacağınız paralar hayra gitmeyecek bak. Ama toplumu da felakete götürüyorsunuz bak.
Kesinlikle.
Toplumu da felakete götürüyorsunuz. Toplumu çürüttünüz. Bu şey bu arada hani bu böyle metaforik ya da ilahi bir şey değil benim söylediğim. Cezalandırılacaksınız gibi bir şey değil. Bu çürüme toplumları yıkar arkadaş. Gözümüzün önünde bu kadar kadın ölümü, canlı ölümü, ağaç kesimi toplumları yıkar. Yıkılır Türkiye Cumhuriyeti. Ve buraya doğru gidiyor. Bak buraya doğru gidiyor ne yazık ki bu toplum. Üzüntüyle, mutsuzlukla, gözyaşıyla izliyoruz ya kardeşim ya. Sadece köpekler için değil ya. Ya 50 gün oldu be. El insaf. Kim öldürdü bu kız çocuğunu? Böyle devlet olur mu be? Bir kız çocuğu öldü. Narin. Neden öldürüldü? Kim öldürdü? Çıkın söyleyin o zaman. Ailenin pornografik ilişkileri vardı değil. Niye üstüne gitmiyorsunuz? Söyleyin abi. Bana ne kutsal aileden? Çocuk ölmüş. Ben öyle neyse Lale.
Evet ya. Yani neyi konuşacaksın ki? Çok tatsız konular ama dediğin gibi haysiyet olsa en azından kabul edip yola öyle devam ederler ama o da o cesaret de yok maalesef.
Bir daha söyleyeyim.
Bu arada evet.
Aynı kitleleri gibi. Aynı kitleleri gibi. Gebze Belediye Başkanı'na bilhassa söylüyorum. Dinlesin ve dava açsın. İstediği param yok.
Açsın, tazminat davası açsın. Adam yollasın. Herkesin yaptığı. Korkum yok. Korkmuyorum kardeşim. Tamam mı? Bildiklerimi söyleyeceğim. Haysiyetsizsin. Gebze Belediye Başkanı. Haysiyetsizsin. Topluma yalan söylüyorsun. Köpekleri öldürtüyorsun. Gözümüzün içine baka baka ve topluma diyorsun ki kazaya kurban gittiler. Boğulduğunu görüyoruz biz köpeklerin poşette. Terbiyesiz adam.